Merhaba, bugünkü proje banyo tuzu. Banyo tuzu yapmak çok kolaydı. Sadece biraz sabır istiyor. İstediğiniz iri deniz ya kaya, kaya tuzu kullanabilirsiniz. Ya ince ya daha iri olanı. Ben orta irili şu anda kullanıyorum. İstediğiniz esansı ve istiyorsanız sıvı sabun boya. Bu kasede iki yüz gram tuz var. Yaklaşık yirmi ya otuz damla esans koyabiliriz. Esansın yoğuna bağlı tabii ki. Gezerek aktarın onu. yirmi damla olmuş. Şimdi kaşıkla ya spatula karıştırın. Tuz karıştırınca esansı emecek ve koku alıyor. Şimdi renk ilave edebiliriz. Um, genelde çok koyu yapmaya tavsiye etmiyorum. Siz e, mesela bir kimse bunu banyo için kullanıyorsa renklendirebilir. Hem küvete hem insana. Ya bir smurf çıkabilir küvetten, ondan renklerle daha az daha iyiydi. Ama sadece süs olarak kullanmak istiyorsanız tabii ki istediğiniz yoğunluğu kadar koyun. Şimdi vişne çürüğü kullanıyorum. Esansımız beyaz nardı. Görüyorsunuz, hemen renk dağılmaya başladı. Ve üç damla bayağı yoğun bir renk yapıyor.
Bir müşteri onu kullanmak istiyorsa genel tavsiye bir dolu küvet için bir kahve fincan banyo tuzu. Biraz daha karıştırıyorsanız ve e, renk daha iyi dağılacak. İsterseniz ama da iki üç damla su koyup daha iyi karıştırmaya sağlıyor. Ama bundan sonra kurutmanız gerekiyor. Ya ıslak halinde paketlemeyin, topaklaşacak. Ondan onu bir tepsiye dağılın ve isterseniz fırında en düşük ayarda kurutabilirsiniz. Ya bir iki gün dışarıda bekletin. Bu yüzden pek su ilaveye sevmiyorum çünkü kuruma esnası biraz ya zaman alıyor, yer kaplıyor. Böyle daha güzel bana göre. Banyo tuzu o kadar.